Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan bilimsel gösterimle ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, kilometrelik bir yolun santimetre cinsinden bilimsel gösterimini yazınız demişiz. Şimdi arkadaşlar bilimsel gösterim olması için şuradaki katsayının bir ile on arasında olması gerekiyor. bire eşit ve ondan küçük olması gerekiyor. Şimdi burada on dokuz olduğu için bunu ne yapmam gerekiyor? Virgül kaydırmam gerekiyor. Virgülü bu tarafa doğru hareket ettirdiğiniz zaman kuvvet artar arkadaşlar. bir virgül dokuz çarpı beş, bir, bir virgül kaydırdığım için burası ne olacaktır? altı olacaktır. Bilimsel gösterimini bu şekilde yazıyoruz. bir tam onda dokuz arkadaşlar bir ile on arasında bir değerdir. İkinci sorumuz, yetişkin bir insanın vücudunda yaklaşık olarak iki yüz altı tane kemik vardır. Buna göre yüz yirmi tane yetişkin insandaki toplam kemik sayısının bilimsel gösterimi kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar iki yüz altı tane kemik varsa yüz yirmi insanda ne yapacağız? yüz yirmi ile iki yüz altıyı çarparak toplam kemik sayısını bulmamız gerekiyor. Şurada sıfırla çarpmayalım. Sıfırı sonra ekleyelim. iki kere altı on iki. iki kere sıfır sıfır bir elde. iki kere iki dört. bir sıfır bir kere altı altı bir iki sıfır iki. Toplayalım bunu arkadaşlar. iki altı bir daha yedi dört ve iki. Bir de burada sıfır vardı. sıfır da sonuna ekliyoruz. Bunun bilimsel gösterimi diyor. Şimdi buranın iki tam olması gerekiyor. Yani virgülümü bir, iki, üç, dört, iki virgül dört yüz yetmiş iki çarpı on üssü. Bakın bir, iki, üç, dört defa kaydırdığım için artı dört yapıyorum. Burada şu sıfırı yazmadınız diyebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz arkadaşlar. Virgülden sonraki sıfırın bir değeri yoktur. Evet, üçüncü sorumuz, aşağıda verilen sayıların bilimsel gösterimlerini yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar üç yüz altmış beş e, küçültmem gerekiyor. Ne yapacağım? Virgülü e, sola doğru kaydıracağım. bir, iki defa kaydırdığım için üç tam yüzde altmış beş çarpı beş iki defa artacağı için ne olacaktır? yedi olacaktır. Burada arkadaşlar sekiz çarpı on üssü üç, dört yazabilirsiniz. Burada bakın yüz yirmi yedi tam, bu ne olacak? bir tam olması gerekiyor. Virgülümü iki defa kaydırıyorum. bir virgül ne yapar? yüz, pardon yirmi yedi bin yüz on beş yapar. Çarpı on üssü. Şimdi burada bir iki defa kaydığı için üç iki artırırsam ne yapar? beş yapar. Diğer arkadaşlar burada kırk sekiz ne olması gerekiyor? dört virgül sekiz olması gerekiyor. Virgülü bir defa sola kaydırdığım için kuvvet ne olacaktır? Artacaktır diyoruz.
Burada da yine virgülü bir, iki defa kaydırıyorum. beş tam yüzde seksen iki. Şimdi burada iki defa arttığı için eksi sekiz, iki artarsa eksi altı olur. Burada öğrenciler bazen eksi sekizi eksi ona çıkartıyor. Yani eksi on olursa azalmış olur arkadaşlar. iki azalmış olur. Ona dikkat edin. Yani şunlarda değil de bu şekilde negatif kuvvetlerde çoğu öğrencimiz hata yapabiliyor. Diğerinde bir, iki virgül kaydırdığım için üç virgül altmış beş çarpı bakın beş, iki artarsa ne olur? yedi olur. Burada virgülü bu, bu sefer ne yapacağım arkadaşlar? bir, iki defa sola kaydıracağım. beş tam yüzde yetmiş iki çarpı on üssü iki defa kaydırdığım için bu tarafa doğru azalacaktır. Eksi beş iki azalırsa ne olacaktır? Eksi yedi olacaktır. Bakın bu tarafa doğru azalıyor. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane fazladan sıfır var. Bunu ne diyorum? dört çarpı on üssü beş burada var. beş tane de orada var. on üssü on şeklinde yazabiliriz. Bunu şekilde, şu şekilde de açıklayabiliriz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş defa virgül kaydırıyoruz. beş defa artacağı için ona çıkacaktır diyebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanının milimetre kare cinsinden bilimsel gösterimi kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz. E, santimetre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bir defa aşağı indiğim için onla çarparım. Burası ne olur? yedi yüz olur. Bunu da onla çarparsam burası da ne olur? üç yüz olur. Direkt milimetreye çevirerek yapabilirsiniz ya da normal alanını santimetre kare cinsinden bulup e, alan ölçüleri biriminden santimetre kareden milimetre kareye dönüştürebilirsiniz. Ben direkt milimetreye çevirerek yaptım. üç kere yedi yirmi bir çarpı on üssü bakın bir, iki, üç, dört tane sıfır var. Ee, şimdi bunu arkadaşlar bu bilimsel değil çünkü burası yirmi bir. Buranın ne olması gerekiyor? iki tam onda bir olması gerekiyor. dört yerine de ne yazıyorum? beş yazıyorum. Evet. Diğer sorumuz. Yukarıdaki şekilde kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanını metrekare cinsinden bilimsel gösterimini kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar zaten metre verilmiş, metrekare olarak isteniyor. yirmi beşin karesi, yirmi beşi ne diye yazıyorum? beşin karesinin dokuzuncu kuvveti diye yazıyorum. dördü de ikinin karesinin on ikinci kuvveti diye yazıyorum. Burası iki üssü yirmi dört oluyor arkadaşlar. Burası da beş üssü on sekiz oluyor. Şimdi burada beş üssü on sekiz çarpı iki üssü on sekiz Çarpı iki üssü altı diye yazıyorum. Bakın bunu yazmamın sebebi on sekiz altı daha yirmi dört yapar. Tab, e, kuvvetler aynıysa tabanları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. beş kere iki on üssü on sekiz, yani bakın onun kuvveti şeklinde yazıldı. iki üssü altı da arkadaşlar nedir? altmış dörttür. Bakın çarparak gösterelim. dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. altmış dört çarpı on üssü on sekiz. Bu hala bilimsel değil. Bilimsel olması için ne diyorum? altı virgül dört çarpı on üssü on dokuz diyorum. Bilimsel olması için başındaki katsayının bir ile on arasında bir değer alması gerekiyor. Altıncı sorumuz ifadesinin bilimsel gösterimi A çarpı on üssü B olduğuna göre eksi A bölü B işleminin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar virgülüm şurada olması gerekiyor. Bakın bir, iki, üç, dört defa kaydırmam gerekiyor. dört defa kaydırırsam altı virgül seksen dört çarpı on üssü ne olacaktır? Eksi dört olacaktır. Çünkü burada kuvvet yok. Bu tarafa doğru ne oluyordu? Azalıyordu. Şimdi burada A'nın değeri altı virgül seksen dört, B'nin değeri de arkadaşlar eksi dört. Bir eksi de nerede var? Başında var. Eksinin eksiye bölümü artı. Bunu şöyle yazalım. altı virgül seksen dördü dörde böleceğiz. Bölelim burada arkadaşlar. altının içinde dört bir kere, bir kere dört, dört, iki kaldı. Burada virgül olduğu için buraya atıyorum. sekiz aşağı indiriyorum. dört kere yedi yirmi sekiz. sıfır kaldı. dört aşağı indiriyorum. bir kere dört, dört. Yani işlemimizin bu istediği işlemin sonucu bir tam yüzde yetmiş bir oluyor arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuz yukarıda verilen çarpma işleminin sonucunun bilimsel gösterimi kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar şunu sekiz çarpı on üssü ne yapalım? bir, iki, üç, dört, beş. Ne olur? Eksi beş. Çarpı şurayı da iki yüz yirmi beş çarpı on üssü üç, altı. Yani eksi altı şeklinde yazıyorum. sekiz ile iki yüz yirmi beşi çarpalım. sekiz kere beş kırk, iki kere sekiz on altı. dört daha yirmi. iki kere sekiz on altı, iki daha on sekiz. Çarpı on üssü eksi beş ile eksi altıyı toplarsam eksi on bir yapar. Şimdi buradan arkadaşlar bilimsel olması için şuranın bir, iki, üç, bir virgül sekiz çarpı bu tarafa doğru ne oluyordu? Artıyordu. Ne yapar? on bir, üç artarsa buraya artı üç eklersek ne yapar? on bir üssü eksi sekiz yapar diyoruz.
Evet, sekizinci sorumuz işleminin sonucunun bilimsel gösterimi kaçtır demişiz. Deminki gibi yapalım arkadaşlar. Önce üslü yazalım. Burası nedir? sekiz çarpı on üssü eksi iki. on üssü eksi iki. yüz yirmi beş çarpı on üssü. Arkadaşlar burasına bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. on üssü eksi beş bölü dört çarpı on üssü beş. Şimdi buradan sekiz ile dördü sadeleştirirsem iki çıkar. iki kalır. iki çarpı yüz yirmi beş iki yüz elli çarpı on üssü. Arkadaşlar beşi de yukarıya eksi beş diye çıkartırız. Ne yapar? Eksi beş, eksi on, eksi on iki. Eksi on iki. Bunun bilimsel olması için şuraya virgül kaydırıyorum. bir, iki defa iki virgül elli ya da iki virgül beş de diyebilirsiniz. on üssü bu tarafa doğru ne oluyordu? iki artıyordu. Buraya artı iki gelirse ne yapacak? Eksi on olacak. Geriye doğru yani sola doğru kuvvet de artar. Virgül kaydırırsanız sağa doğru da azalır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Bir kutuda iki yüz on dört tane K cisminden iki yüz on dört tane K cisminden, iki yüz on tane L cisminden, iki yüz on tane L cisminden konularak tartıldığında kutunun toplam kütlesinin bilimsel gösterimi kaçtır demiş. Kutunun ağırlığı ihmal edilecek. Şimdi iki üssü eksi yedi çarpı iki üssü on dört. Bu ne yapar? on dörtten yedi giderse iki üssü yedi yapar. iki üssü yedi nedir arkadaşlar? yüz yirmi sekiz yapar. Çarpabilirsiniz. Ben hep iki üssü beşi ezberliyorum. iki üssü altı ne olur? iki üssü beş otuz iki. on iki ile çarparsam iki üssü altı altmış dört. Bir daha çarparsam iki üssü yedi yüz yirmi sekiz yapar. iki üssü üç eksi üç çarpı iki üssü on. Bu da ne yapar? iki üssü ondan üç çıkarsa yedi kalır. Arkadaşlar bu da ne yapar? yüz yirmi sekiz yapar. İkisi de yüz yirmi sekiz yaptı. Evet, on dörtten yedi çıktı, yedi kaldı. ondan üç çıktı, yedi kaldı. Bu da ne yapar? Toplarsam iki yüz elli altı yapar. Bunun bilimsel gösterimi nedir arkadaşlar? Ee, bir, iki virgül kaydırırsam iki virgül elli altı çarpı on üssü iki yapar. Evet. onuncu sorumuz. Sayısının bilimsel gösterimi iki tam onda beş çarpı on üssü x, sayısının bilimsel gösterimi bir virgül dört çarpı on üssü y olduğuna göre x çarpı y işlemi sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar bunun bilimsel gösterimi üç, altı virgül şuraya gelecek. iki virgül beş çarpı on üssü yedi yapar. Bunun, bunun bilimsel gösteriminde bir virgül dört olması gerekiyor. Yani virgülün şurada olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş.
on üssü eksi beş yapıyor. Şimdi burada x ne oluyor? yedi oluyor. Y ne oluyor? Eksi beş oluyor. yedi çarpı beş eksi beş, beş kere yedi eksi otuz beş yapar diyoruz. on birinci sorumuz işleminin bilimsel gösterimi kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar sekiz yerine ne yazıyorum? ikinin küpünün on üçüncü kuvveti. yüz yirmi beş yerine de beşin küpünün on dördüncü kuvveti diyorum. ikinin küpü sekiz yapıyor arkadaşlar. Bunun yerine bunu yazdım. iki üssü kuvvetin kuvvetinde çarpılır otuz dokuz. beş üssü kuvvetin kuvvetinde çarpılır. üç kere dört on iki. üç kere bir üç, bir de elde dört. Burası kırk iki arkadaşlar. Bunu da şöyle yazalım. iki üssü otuz dokuz. beş üssü otuz dokuz. Ee, şurası otuz dokuz. otuz dokuz diyoruz. Ee, otuz iki yazıyoruz. beş üssü kırk ikiye gelmesi ne olması gerekiyor arkadaşlar? üç olması gerekiyor. Şurası arkadaşlar on üssü otuz dokuz yapar. Burası da beşin küpü ne yapar? yüz yirmi beş yapar. Şuraya yazalım. Şuraya yazalım. yüz yirmi beş çarpı on üssü otuz dokuz. Bu bilimsel değil arkadaşlar. bir, iki defa kaydırıyorum. bir virgül yirmi beş çarpı on üssü otuz dokuz, kırk, kırk bir yapıyor. Bilimsel gösterimi şu. on ikinci sorumuz, bir tavuğun günde bir tane yumurta yumurtlayabilmesi için yaklaşık yüz yirmi tane buğday tanesi yemesi gerekiyor. Aynı özellikle yirmi tavuğun dört yüz günde her gün bir tane yumurta yumurtlayabilmesi için yaklaşık olarak tüketeceği buğday miktarını bilimsel gösterimini yazınız demişiz. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi tane buğday yemesi gerekiyor. Bir tavuk. yirmi tavuk ne yapar? yirmi tane yüz yirmi yapar. dört yüz gün dediğine göre dört yüzle çarpmam gerekiyor. iki ile dördü çarparsam sekiz. sekiz ile on ikiyi çarparsam ne yapar? doksan, iki kere sekiz on altı, doksan altı çarpı on üssü bir, iki, üç, dört diyoruz. Bunda bilimsel gösterimi dokuz tam onda altı. Çünkü doksan altı ondan büyük. on üssü virgülü sola kaydırdığım için bir artar. on üssü beş yapar. on üçüncü sorumuz. Yukarıdaki eşitlikte yüz yirmi sekiz milyon sayısının bilimsel gösterimi verildiğine göre A bölü B oranı kaçtır demiş. Bu bilimsel gösterimse eğer arkadaşlar virgülün şurada olması gerekiyor. Yani üç, altı, yedi, sekiz. Ee, bu sağa doğru olduğuna göre, pardon sola doğru olduğuna göre buranın olması gerekiyor. sekiz olması gerekiyor. Yani bir virgül yirmi sekiz çarpı on üssü sekizdir. Burada A bir virgül yirmi sekiz, B de sekizdir. Bunu buna bölmemiz isteniyor. Şurada bölelim arkadaşlar. Ee, birin içinde yok. Onun için buraya sıfır tam diyorum. on ikinin içinde bir kere sekiz, sekiz, dört kaldı kırk sekiz. Yani sekiz indirdim. altı kere sekiz, kırk sekiz yapar. Sorumuzun cevabı sıfır tam yüzde on altı diyebiliriz. on dördüncü ve son sorumuz sayısının bilimsel gösterimi kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar şuraya önce beş çarpı on üssü eksi dört diye yazıyorum. Bunun küpü diyor. Ve, e, ne yapıyorduk? Ayrı ayrı küplerini alıyorduk. beşin küpü yüz yirmi beş, on üssü eksi on iki. üç kere dört on iki kuvvetin kuvvetinde çarpılıyor. Burada bilimsel olması için virgül bir virgül yirmi beş çarpı on üssü eksi on yapar. Niye? bir, iki defa sola kaydırdığım için burası iki artacaktır. Onun için eksi on yapacaktır. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan bilimsel gösterimle ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.